Evet, erkek hayvanımızı dışarı çıkardık.
O atlamasın oradan.
Ha, orada yer yok. Samet geldi.
Kapat kapıyı Samet.
Kaç tane?
Anasını sikeyim, arabasını kırma bari.
Arabayı da kırdı.
Kapat.
Ya oyun oynayacak oyun ben.
Bırak bırak oyna, o biraz enerjisi rahatlayacak. Geçen de böyle yaptı.
Ama gözüne pislik geliyor.
Dur.
Yıktı ortalığı bırak.
Dur ben ona vurayım, dur. Tamam mı?
Yakup.
Dur Yakup bırak.
Buraya gelsin de.
Buraya gel.
Bu pikodan daha mı kaba olmuş maşallah.
Bu maşallah ya.
Yok be.
Fiko.
Bu birden şey yaptı ya.
Fiko'dan daha mı şey ya?
Sen bana vurma.
Bunu ben seni sevmişler.
Sen uyu. Bak uyu.
Hey! Oğlum dur ya.
Oynamak istiyor, bir şey yapmıyor.
Nasıl? Maşallah.
Amca!
Ha?
Yakup amca ay, ay, gel gel buraya gel acil.
Ne oldu?
Gel gel Allah'ını gel. Koş koş.
Tamam dur bekle. Bırak geçsin kendine. Şimdi o birazdan pi- pili biter.
Ben de geleyim.
İçeride felaket var.
Anne ip mi? Hey! Patatesleri götürüyordu.
Ben bunu niye mi?
Aman oğlum. Tamam bir şey yapsana.
Kakop geliyor oraya.
Gelme ya, sen niye gidiyorsun? Kal orada oğlum.
Var ya beş kişi lira
Ne beş anne, bu yedi kişilik hayvan.
Ha vallahi.
Bu beş yüz kilo, beş yüz elli vardır yani. Geç.
Bu kediler ya.
Git şurada alanda gez kendine. Bir şey yapmaz oğlum sana.
Fıs var ya fıs fıs. İyi bir fıs fıs var ya.
Ne, ne yaptık mı? Ne yapmış ki?
Biraz boynuzunu bu hasta olan şeyini kaynatmış. Şeyini yapmış.
Kış.
Tamam ben şimdi ona bakarım.
Baba buraya geliyor.
Vallahi çıkarmayın.
Amca!
Gelsin. Çık çık geliyormuş.
Eyüp kavga ederler Eyüp.
Yok yok tamam, ses yapma.
Gel.
Size kim diyor bunu çıkar diye?
Ya ya.
Şurada dur da şey yapma.
Şey, Fiko'yu da çıkartalım.
Hayır hayır.
Yok yok bu iyi, yeter.
Ay civciv civciv ezilecek.
Ezmez ezmez.
O da başımıza bela ya. Yaşıyorum ya, gidiyorum belli değil ya.
Bu hayvanı ilk defa çıkardık.
Eyüp gitme yanına bari. Sok içeri oğlum. Yo yo maşallah civciv iyi.
Sakın bana gelme.
Eymen. Eymen gitti.
Ha bu mu değirmen?
Gel.
Aha, bunun adı da Ermen. Değirmen, değirmen.
Kapıcı kapıyı kırdı.
Onu biz çıkarmadık değil mi kapıcıyı?
Hiç çıkarmadık ha. Ha.
Valla ya. Eymen.
Çık oradan. Çık. Ha, ha.
Hayır.
Bu da hiç çıkmıyordu.
Eymen.
İlk defa mı çıkıyor?
Aynen. Mankenimiz bakıyor yine. Podyuma çıkmış.
Aha.
Öpüşüyorlar. Manken.
Manken çok güzel. Bir konu yüzüne bak.
Ha tavuğa bak nereye çıkmış.
Manken.
Baba tavuğa bak baba.
Bir konu yüzüne. Ha düşüyorlar. Samet Samet bak bak. Ne omuz vuracak.
Tavuk korkudan buraya çıkmış.
Köpek zavallı oraya gitti. Tavuk oraya çıktı.
Ka- kazlar buraya girdi. Bırak geçsin, bırak.
Yakup şımartma.
Ey bunun boynundaki zincirle bir boyundaki değiş tokuş yap.
İndirin beni buradan. <laughs> İndirin.
<laughs> Evet, bu da diğer danamız, tosunumuz.
He. İçeri girdi.
Geç geç içeri.
Yakup kazlarıma bak Yakup.
İndirin beni.
Ama Yakup köpeğe bak lan.
<laughs>
Bunu ilk defa çıkartıyoruz.
İndirin beni, ben kendim dolaşayım.
İzin verme, girmesin.
Git.
Geç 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 hadi.
Ne?
Kapıcı. Kapıcı bak ben de senin gibi kapıcı.
Yedikçe kudurmuşlar bunlar valla. Uy Yakup kazara gitti. Yakup kazara gitti. Vallahi bunlar kudurmuş. O sopayı koysana oğlum o düz oraya.
Onu kırdılar ha.
Annemin de sesi geliyor bu arada.
Ne? Yürü lan.
Kapıcı.
Ya bunlar tam satılacak zaman çıkarmayın bunları.
Evet. Evet. Lan lan.
Hayvanları çıkartıyoruz ki en azından kesimden önce bir enerjilerini tüketsinler.
Evet.
Kaldı şurada yirmi iki yirmi üç günleri var.
Ama gördünüz mü çıkarmayın.
Çoğalmaz.
Bak.
Bırak, seviniyor hayvan, ne olacak?
O sevincinden öyle.
Sevincinden öyle yapıyor.
Sana çıkarma oğlum.
Zaten normalde bak hemen bıraksa içeri girecek. Hevesi yani yerine girmeye.
Gel.
Hayvan alışmış zaten bağlan kalmaya.
Kapıcı bu değil mi şimdi?
Ha, kapıcı bu, kapının ağzındaki.
Evet.
Biz kapıyı açıyoruz, bu sürekli kapıyor.
Maşallah gözüne bak.
Evet, hayvanlarımız böyle.
Çıkar.
Evet. Hayvanlarımız yemini yedi. Yatışa geçtiler. Yavaş yavaş.
Evet. Düvelerimiz de yatıyor zaten. Ne oldu? Nazlıcan? Evet. Evet. Yine bir günlük vlogda. Mallarımızı dışarı çıkardık bugün bazılarını. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Büyüdü.
Evet. Izgaralık bunlar.
Ya bir dur mübarek.
Amca arabayı kaçırıyor.